Selamlar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım haliniz, sağlığı, keyfi yerindedir efendim. Bugün sizlerle birlikte Sakarya'dan kalktık. Önce bize durağında indik arkadaşlar. Oradan Marmaray'a bindik. Şimdi Göztepe'deyiz arkadaşlar. Bugün nerede miyiz? Kemal Sunal Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Giriş fiyatı şu anda güncel olarak yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Bugün elimden geldiğince sizlere her bir şekilde her yerini göstereceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. YouTube'dan izliyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Aşağıda çıkan sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip ediyorsunuz da oradan da bir selam çakmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Ve evet dostlar, arkamda da gördüğünüz gibi şu anda Kemal Sunal Müzesi'ne geldim. Şimdi ben bir ödemeyi yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra içeriği size elimden geldiğince göstereceğim. Evet dostlar, şimdi biraz kısık sesle konuşacağım. Diğer rahatsız olmaması için. İlk girişte burada gördüğünüz gibi şöyle posterleri var arkadaşlar. Kemal Sunal Davak'ın posterini görüyorsunuz bu şekilde. Ve buradan geldiğiniz gibi hemen ilk karşısında Hababam sınıfı, sınıfta kaldı filminde ve Hababam sınıfında filmlerinde giydiği kıyafeti görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Yan tarafında ise nüfus cüzdanını. Evet, burada arkadaşlar Kemal Sunal'ın hayatını anlatan özgeçmişi var gördüğünüz üzere. Yan tarafta da güzel bir portresi. Şimdi ise arkadaşlar zaten sahnesini de koyarım. Atla Gel Şaban'daki canlandırmayı ve arabasını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde.
Ah dostlar, ah! Şu minibüsten çıktı çıkalı yolculuğun bir türlü tadı tuzu kalmadı. Neydi o eski tramvaylar, otobüsler? Her zaman her gidişimde açardım, peynir ekmek yerdim. Nerede şimdi ayol üst üste
Şöyle isterdi tabii Şaban abinin yanına binelim ama araç kitle.
mıncıklıyorlar bir.
Bu arada arkadaşlar Kemal Sunal'ın gene el yazısıyla yazdığı yazılar ve kişisel eşyalarını görüyorsunuz işte. Tesbihtir, saatidir, Hababam sınıfında, tiyatroda kullandığı pudra, kişisel eşyalarını arkadaşlar. Şöyle tiyatro tarihi, hep kişisel kitaplara, şeyler arkadaşlar. Burada Hababam sınıfının yazdığı oyuncuları görüyorsunuz. Kimler oynadıysa işte. Gene aynı şekilde yan tarafa geldiğimizde şöyle güzel bir portre görüyoruz. Yine fotoğraf.
Bir yan tarafa geldiğimiz zaman gene Kemal Sunal'ın şahsi çakısı, anahtarı, araba anahtarı, bunları görüyoruz arkadaşlar. Tara, mara hepsini görüyorsunuz. Bir yan tarafa geçiyoruz. Yine aynı şekilde Kemal Sunal'a ait bir fotoğrafta. Ve son filmi Balakay'ın çekimlerine giderken yanına aldığı valiz ve uçak kaza şeyinde olayını hatırlıyorsunuzdur zaten. Son kıyafetleri, eşyaları artık bunlar. Burası biraz üzücü zaten. Burada işte otomatik sistem olan bildirim cetvelini görüyorsunuz. Ziraat Bankası'ndan kullandığı o döneme ait.
Küçük bir araya girmek istiyorum arkadaşlar. Videoyu editlerken anca yakalayabildim. Şu an anca düzeltebiliyorum. Uçak kazası olayı tabii ki değildi. Uçaktan Kemal Sunal korkuyordu binmeye arkadaşlar. Bu da ufak bir düzeltme olsun. Lütfen hani yorumlarda söylerken uçak kazası ne alaka diye tartışmayalım. Uçak kazası zaten olmamıştı o olayda. E, kalp krizi geçirdiği, yanlış hatırlamıyorsam hatırlıyorum. Korkuyordu çünkü uçaktan. Bilginiz olsun. Bu da küçük bir düzeltme.
Bu da gene arkadaşlar o döneme ait kullandığı bir kıyafeti görüyorsunuz. Böyle Kemal Sunal'ın kilit merakı, anahtar merakı çok vardı. Varmış ya yani. Ben de yeni öğrendim. Kilit koleksiyonunu görüyorsunuz arkadaşlar böyle Kemal Sunal'ın. Bu şekilde uzaktan da göstereyim. Vallahi gelip gözün yerine arkadaşlar. Göztepe Marmara'ya indikten sonra Göztepe altmışıncı Yıl Parkı'nda kalıyor hemen burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Olarak da burada Kemal Sunal'ın özel eşyalarını görüyorsunuz arkadaşlar. O dönemin ayakkabısı, ondan sonracığımıza telefonu, parfümü, son gününe kadar arabasının aynasında astığı en değer verdiği doğum günü hediyeleri, Ali'nin boyudu, nazar boncuğu, Ezo'nun boyu da deniz kabuğuymuş arkadaşlar. Bunlar da. Geçtik bir yan tarafa. Burada da diplomaları var arkadaşlar. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi lisans diploması, Sosyal Bilimler Enstitüsü. Şöyle kullandığı özel eşyalar arkadaşlar.
Şimdi burada da konser dinlemek isterseniz arkadaşlar, Şabaniye filminden bir tane filmimiz var. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde arka planda canlandırmışlar sağ olsunlar. Bağımlı burada Şabaniye görüyorsunuz. İsterseniz burada konseri de dinleyebiliyorsunuz. Şöyle de bir canlandırmasına bakalım. Bu arada arkadaşlar Şabaniye filmi bin dokuz yüz seksen dört filminden giydiği kıyafetleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde bu da Şabaniye filmindendir arkadaşlar. Ve de ve de son olarak Hababam sınıfı. Herhalde benim kaç bin tane izlediğim, kaç sefer izlediğim, kaç bin sefer izlediğim filmi. Hababam sınıfı, altı A Edebiyat. Hafize Ana, Kemal Sunal ve de Mahmut Hoca. Şurada canlandırmasını görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar gezip görün. Gayet güzel bir yer. Daha gösterebileceğim bir şey var mı diye bakacağım. Ona göre zaten videoyu ekledim arkadaşlar.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Gene görüyorsunuz arkadaşlar Kemal Sunal'ın kullandığı kıyafetler, özel eşyalar, çocuklarının kullandığı kıyafetler. Görüyorsunuz burada. Adama, döneme ait takım elbisesi, eşinin kıyafeti. Burada da gene aynı şey arkadaşlar Kemal Sunal'ın gene şarkı söylediği bir bölümde arkadaşlar burası da filmiydi yani. Şöyle göstereyim onu da. Şurada da canlandırmasını görüyorsunuz. Çocuğunun kullandığı kıyafetler. Yanlış hatırlamıyorsam Ali Sunal olması lazım.
Ve geçtik arkadaşlar burada birinci katın son bölmesine. Burada bir canlandırma yapılmış. O döneme ait kaseti, işte kütüphanesi, balmumu heykeli, o döneme ait yine aynı şekilde telefonu, şu şekilde görüyorsunuz. Çocukların kıyafetleri. Şöyle bir güzel bir resim. Evet, birinci kat bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Destek Partisi her zaman destekler. İlk yukarı çıktığında arkadaşlar böyle bir yer bizleri karşılıyor. Şöyle görüyorsunuz. O dönem kullandığı kıyafetleri, yine aynı şekilde ödülleri. O dönem kullandığı gene kıyafetler. Daha bu arada Zübük'te giydiği kıyafetler, şapkalar.
İbrahim Zübükzade, yemin için kürsüye buyurun.
Zübükzade çıktı, susun hele.
Devletin bağımsızlığını, vatanın ve milletin bütünlüğünü koruyacağıma, milletin kayıtsız şartsız egemenliğine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine bağlı kalacağıma ve halkın mutluluğu için çalışacağıma namusum üzerine söz veriyorum.
Kapıcılar Kralı'nda kullandığı o döneme ait kıyafet. Seyit! Ya da hatırlatırım arkadaşlar. Bir yan tarafa geçtik arkadaşlar buradan hemen. Yine Şabanoğlu Şaban ve Süt Kardeşler'de kullandığı o döneme ait kıyafetler arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bir yan tarafa geçtim. Katma Değer Şaban filminden fotoğraf çekiminde kullandığı kostümler arkadaşlar burası da. O döneme ait işte Kemal Sunal için para basılmış. Ne filmlere kullandığı Erler film tarafından basıldı. Bu Köyden indim şehre, Umudumuz Şaban, Boynu Bülük Küleyhan. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yoksul filminde kullandığı gene şapkası. İzleyin arkadaşlar. Yoksul izleyin. Yoksul gayet güzel filmde. Evet, burada kiralık bir daire görüyorsunuz arkadaşlar. Mobilyalı daire. Müracaat kapıcıya. Seyit. Buyur albayım. <laughs> Burada da bu şekilde güzel bir canlandırma görüyorsunuz arkadaşlar. Kapıcılar Kralı'ndan o döneme ait ayakkabılar falan, boyamaları.
Şöyle görüyorsunuz. Hemen bir yan tarafına geçtim. Burada da dergilerini görüyorsunuz Kemal Sunal'ın.
Seyit Bey!
Kemal Sunal'dan T V'ye sürpriz teklifler vesaire.
Hay senin Seyit Bey diyen diline eşek arısı soksun. Buyurun bayı.
Zahmet olmazsa bir Samsun alabilir misiniz?
Yine aynı şekilde yazdığı el yazılı, yazılar.
Olur canım. Şöyle yola gel bakayım.
Gül Sunal'ın kitabı. Evet. Burada Kemal Sunal'ın bir filminden bir afiş görüyorsunuz arkadaşlar. Kemal Sunal'ın garip filmi. Benim de hala izlerim ve çok da duygulanırım arkadaşlar. Çok güzel filmdir. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim bu garip filmi. Bir tarafa geliyoruz şimdi bu tarafa. Kemal Sunal'ın Bekçiler Kralı. Hiç izlemedim ama izleyeceğim bunları arkadaşlar. Şöyle gene bilmediğimiz bir propaganda filmi. O döneme ait yine afişler. Sinema afişleri. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Mavi Boncuk filminden bir afiş. Önce afişleri göstereceğim sizlere, sonra asıl yere geleceğiz. Ve Yoksul filminden arkadaşlar bir afiş. Şöyle görüyorsunuz. Burada da bir filmden yine canlandırmaya görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten ekrana koydum. Paşa sahnesini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da canlandırma görüyorsunuz. Ekranı zaten koyarım elimden geldiğince. Arkadaşlar Katma Değer Şaban ve bir türlü dünyada kullandığı kıyafetleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi rahat konuşuyorum. Hazır kimsecikler yok katta. Şu an çekim için gayet müsait olduğu için rahat çekim yapabiliyoruz.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Burada arkadaşlar Gurbetçi Şaban filminden
Faşo ağa.
Ayşe ne demek la?
kullandığı bir kıyafeti
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
ve de Şaban Asker'de de kullandığı bir kıyafeti görüyorsunuz arkadaşlar. Bir yan tarafa geçtim. Hababam sınıfı tatilde. Zaten ekrana koyarım onu da anlayın artık. <laughs> Şöyle göstereyim size arkadaşlar. O da ait Hababam sınıfı tatilde kullandığı okul bir yere kapanmıştı, hatırlatırım. Burada da Kanaat Bakkaliyesi Şam Bakkalı görüyorsunuz arkadaşlar. Alişi'nin ve Kemal Sunal'ın burada. <laughs>
Belli bir kilo istediği zaten o sahneyi de şuraya koyarım, şu anda izliyorsunuzdur bir yandan. Şuraya bastığı zaman şuraya bir yere kaç kilo geldiğini <laughs> görüyordu zaten, kaç gram geldiğini görüyordu. Burada da yani filmdeki sahtekarlığı gösteriyordu aslında o döneme ait. Arka planı da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. O döneme ait Cici Bebeğiydi, Vita'ydı, eskileri işte sucuklu, yumurtaydı, onları bir şey o döneme ait. Güzel bir canlandırma olmuş.
Bir sayalım.
Arkadaşlar köyden şehrin
Ha bak kız,
üç yüz on iki, bin üç yüz on üç, bin üç yüz on dört,
şehire filminde
babana söyle
bin üç yüz on beş,
kullanılan
hesabı kabart, akşama getir.
bin üç yüz on altı, bin üç yüz on yedi, bin üç yüz on sekiz, on dokuz.
bir sahne canlandırması.
Yemek ya. Tomofil de alacağız değil mi?
Yine aynı şekilde.
Tabii alacağız oğlum, hem de en kocamanından.
Bisiklet alacağız değil mi? Bisiklet.
<laughs>
Dur ya şimdi kafamı karıştırma. Kaçta kalmıştım ben?
Hay Allah, kaçta kaldıydım.
Bir daha baştan saydırtacağınız bana.
Sayarken konuşup kafamı karıştırmayın lan!
O sahneyi de zaten ortaya koymuşumdur. Şöyle köşeye bir yere sıkıştırmışımdır. Şöyle de aynı şekilde o filmden canlandırma. Takdiri dik dik, takdiri dik dik, takdiri dik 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 dik. <laughs> Burada canlandırmasını görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Yanlış. Takdiri dik dik, takdiri dik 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 dik. Zaten ekrana koyarım canlandırmayı. O döneme ait kullandığı kıyafetler yine arkadaşlar görüyorsunuz.
Dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit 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 dat diri dit dit dat diri dit dit dat diri dit dit dit.
Olur cu kumandanım.
Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit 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 dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit dit dit.
Gol Kralı'ndaki bir canlandırmayı görüyorsunuz. Şöyle biraz daha geri geleyim. Şöyle Gol Kralı'nda kullandığı canlandırma afişi ve burada İnek Şaban'da kullanılan kıyafetler. Gol Kralı'nda kullanılan kıyafetler ve şu gördüğünüz Gol Kralı'nda kullandığı gözlük ve Karı filminde kullandığı şapka. Şöyle. Benim Allah bilir kaç sefer bitirdiğim filmi olan Çöpçüler Kralı arkadaşlar. Tabii ki ben burada Kemal Sunal'ı çöpçü demiyorum. Filmin ismi Çöpçüler Kralı arkadaşlar. Her an kafama bir yerden kova boşalabilir, kova su. Şöyle bir canlandırma görüyorsunuz. Vallahi her an kafama bir yerden şlak diye bir su boşalmasın var arkadaşlar. <laughs> Hocam sahneyi hatırladınız mı? Koymuşumdur ekrana. <laughs>
Günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı.
Sesi de güzel olsa bari, merzifon eşeği gibi anırıyor.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Allah be!
Herifin kafasına kovayı geçirdi.
Postacı geliyor, selam veriyor. Hatırladınız mı bu sahneyi arkadaşlar? Kemal Sunal'ın Postacı filminde kullandığı kıyafet. bin dokuz yüz seksen dört Postacı filmi. Bir yan tarafa geçtim. Deli Deli Küpeli filminde kullandığı şapkası, kıyafeti. Bir yanına geçtim. Saygılar ve İzlen filminde kullandığı kıyafeti arkadaşlar aynı şekilde. Bir onun yanına geçtim. Zehir Hafifiye filminde kullandığı ve Şabaniye filminde kullandığı kıyafetler aynı şekilde. Şu şekilde görüyorsunuz. Bir yan tarafa geçtim arkadaşlar. Şabanoğlu Şaban ve Kanlı Nigar filminde Tosun Paşa'da kullandığı kıyafetler. Şöyle görüyorsunuz. Burada yine arkadaşlar Kemal Sunal'ın yine bir başka sahnesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir canlandırma olmuş. Koltukları tabi birebir olmasa da eskilere göre gayet şık ve güzel. Evet, güzel olmuş. Yine burada Kemal Sunal'ın fotoğraflarını görüyorsunuz. Çocukluk fotoğrafları, gençlik fotoğrafları, el yazısıyla yazdığı şeyler. Ondan sonra karneleri bu şekilde görüyorsunuz. İki ama senede. Burada da annesine yazdığı el yazısıyla bir tane mektup mevcut. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Kemal Sunal Müzesi de arkadaşlar bu şekildeydi. Elimden geldiğince uzun bir şekilde tuttum sizlere. E tabi belgeselini de koyarım ve araya sıkıştırmaya sonra. Dedim ki Kemal Sunal'ın giriş bileti arkadaşlar yüz yirmi beş lira. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, gelin gezin görün. Tüm filmleri var şimdi. Zübük de var. Hepsi de var. Şabaniye filminden tutun hepsi var arkadaşlar. Gelip gezip görün. Muhtemelen cumartesi günü video kanalda olur arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Şurada çıkan sosyal medyaları takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.